İnsanda sindirim sisteminde görev alan diğer organlardan biri de sevgili gençler midedir. Bu yapı sindirim kanalının en geniş kısmıdır. Bir ucu kardiya kısmı ile yemek borusuna bağlı, diğer ucu da pilor bölgesi ile ince bağırsağa bağlıdır. Vagus siniri, gastrin hormonu ve besinlerin fiziksel teması ile çalışan bu yapıda hem kimyasal sindirim hem de fiziksel sindirim gerçekleşir. Burada sevgili gençler sadece proteinlerin kimyasal sindirimi olur. Bu olay sürecinde midede hormon ve sindirim enzimi sentezlenir. Midenin dıştan içe doğru enine kesitinde en dışında periton, ortada kas tabakası, en içinde de mukoza tabakası bulunur. Arkadaşlar, periton dediğimiz dış tabakada bağ dokusu ve epitel doku bulunur. Midede yer alan kas tabakası ise enine, boyuna ve çapraz uzanır. Bu tabakanın hareketi ile besinler çalkalanır ve mekanik sindirim gerçekleşir. Gençler, midede bulunan kaslar düz kaslardır. Bu kasların çalışması otonom sinir sisteminin kontrolünde gerçekleşir. Midenin en iç kısmı ise mukoza tabakasıdır. Mukoza tabakası epitel hücrelerden meydana gelir. Bu tabaka gastrin hormonu sentezler ve sentezlediği bu hormonu kana verir. Sevgili arkadaşlar, mide tarafından aynı zamanda mide öz suyu salgılanır. Fakat bu salgı kana değil mide boşluğuna bırakılır. Mide öz suyu içinde de mukus, hidroklorik asit, lap enzimi ve pepsinojen enzimi bulunur. Bu salgıların besinlerle karışımına kimus denir. Kimus denilen bu bulamaç asitli bir yapıya sahiptir. Gençler, midenin periton kısmında bulunan epitel dokuda salgı yapan hücreler bulunur. Bu hücrelerin salgıları ile midenin yüzeyi kayganlaştırılır ve midenin hareketi kolaylaştırılır. Böylece bu organın diğer yapılarla sürtünüp zarar görmesi engellenir. Arkadaşlar, midenin mukoza tabakasından hem hormon salgılanır hem de mide öz suyu salgılanır. Mide öz suyunda mukus, pepsinojen, lap enzimi ve hidroklorik asit bulunur. Mukus mideyi hidroklorik asit ve sindirim enzimlerinin etkisinden korur. Pepsinojen ise inaktif bir enzimdir. Bu enzim hidroklorik asit ile aktifleştirilir ve pepsine dönüştürülür. Aktifleşen bu enzimler daha fazla pepsinojenin aktifleşmesini sağlar. Bu enzimler sindirim sisteminde proteinleri küçük polipeptitlere dönüştürür.
Bundan dolayı insanda sindirim sisteminde proteinlerin sindirimi sürecinde proteinleri ilk etkileyen enzim de bu enzimdir. Mide öz suyunda bulunan diğer bir enzim çeşidi de L A P enzimidir. L A P enzimi bebeklerde salgılanır. Bu enzim sütü kazeine dönüştürür. Yani sindirim sisteminde şu reaksiyonu gerçekleştirir. Bu olay sonucunda su oluşur. Arkadaşlar, mide öz suyunda bulunan moleküllerden biri de hidroklorik asittir. Bu molekül mide içeriğinin pH değerini iki civarında tutarak mideyi asitleştirir. Bu da mikropların mide içinde çoğalmasını engeller. Proteinleri gevşetme özelliğine sahip olan bu molekül pepsinojeni aktifleştirerek pepsine dönüştürür. Pepsin için de çalışma ortamı hazırlar. Mide öz suyunda hidroklorik asit ve proteinleri sindiren enzim olmasına rağmen mide neden mi kendi kendini sindirmiyor? İşte bu durumun nedeni bir. Midede salgı üretiminin besine göre olması. iki. Midede sindirim enzimi ve hidroklorik asit salgılanmadan önce mukusun salgılanması ve mide duvarının mukus ile örtülmesi. üç. Hidroklorik asit ile pepsinojenin farklı hücrelerden salgılanması. dört. Pepsinojenin ilk önce inaktif olarak salgılanması. beş. Mide içindeki epiteli hücrelerin yenilenmesidir. Sevgili gençler, midenin çalışmasına gelince, midenin çalışması omurilik soğanın kontrolü ile gerçekleşir. Bu olay sırasında beyin siniri dediğimiz çevresel sinirlerden vagus siniri mide duvarını uyarır. Bunun sonucunda mide duvarından gastrin hormonu sentezlenir ve kana verilir. Gastrin hormonu mide duvarını uyararak midenin mukoza tabakasından mide öz suyunun salgılanmasına neden olur. Sindirim sonucunda da midedeki besinler ince bağırsağın sindirim ve emilim hızına göre kontrollü ve yavaş bir şekilde peristaltik hareketlerle ince bağırsağa gönderilir.